Şimdi arkadaşlar ifadesi polinom olduğuna göre demiş. N'in alabileceği değerler diyor. Şimdi polinomsa x'in üstleri doğal sayı olmak zorunda. Ee, bu bizim polinomda en büyük şartımız. X'in üstleri doğal sayı olacak. X'in katsayıları reel sayı olacak. Şimdi on iki bölü n ifadesi doğal sayı olacak. N bölü iki ifadesi doğal sayı olacak. Yani n mesela iki olabilir. Virgül. Çünkü iki bölü iki bir yapıyor. Ee, sıfır olamaz. Çünkü on iki bölü sıfır buraya tanımsız yapar. Başka ne olabilir? N. N bölü iki doğal sayı olacak.
dört.
dört olabilir diyorlar. dört olabilirmiş. Başka?
İkinin katı falan her şey olabilir mi?
Başka ne olur dörtten başka?
A- altı.
altı. Bakın altı hem buraya uyuyor hem buraya uyuyor. Buraya da kontrol ediyoruz bir yandan. dört buraya da uyuyor. on iki bölü dört üç yapıyor. Sonraki ikinin katı sekiz var. sekizi yazamıyoruz çünkü sekiz buraya uymaz. on iki bölü sekiz doğal sayı olmuyor. on olmaz. on iki olur çünkü on iki bölü on iki bir yapar değil mi? Anlaştık. Yani n'in alabileceği değerler aslında bunlar. Negatif değerleri vermiyoruz. Çünkü negatif değerler x'in üstünü doğal sayı yapmaz. iki, dört, altı ve on ikiyi verdik. Bunların hepsini toplamamız lazım. iki, dört, altı, on iki yap. altı, on iki, yirmi dört bizim cevabımız olacaktır.